Abi herkes gidiyor. Aha! Nerede takım arkadaşım? Neredesin? Hah. Gel bakayım. <laughs> Çok iyi değil mi? Ben izlesem var ya kesin tekte ölürüm ha. Oha ya, oha ya. Ya lan Sergio yine mi? <laughs> Lan nasıl denk geliyorsun sen? Ah be, biri gitti bizden. Heh, tamam kurtulduk. Sergio aynen bak burada güvendesin. Kardeşim atla. Atla, geçiyorum oraya. Ya bu ne, herkese eziyor bunlar ya. Yakıtım bitti acaba? <laughs> Ya nasıl ters çeviriyorlar şunları ya. Hadi bakayım ölecek miyim? Oo, ölüyormuşum. Allah. <laughs> Heh, tuttun aynen adamsın. Kaç? 20 kişi öldü ya. 20 kişi öldü arkadaşlar da. Ama canım azaldı ya. Ha? Bir dakika, aldım seni buradan. Herhalde buradan öldüremez. Bu kısımdan. İkimiz gideriz ha. Al, ikimiz de ölürüz ona göre. Ya yağma sandıklara bak ya. Yazık ya. Hayır! Kaçırıyorlar! Lan, <laughs> lan takım arkadaşlarım nerede? Kurtarın beni! Lan herkes bayılıyor. Hayır! Sergio seni çok uyandırmıştım, gel. Gel Sergio, gel gel gel, yaklaş yaklaş. Lan ölme sakın. Aha. Biri varmış. Tuttun, adamsın. Lan tutsana. Tut, öleceğim ha. Lan gidiyorduk az daha ya. Lan gözüm kararıyor. Allah, öleceğim ha. Ay ölüyor muyum? Ölüyor muyum? Hayır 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 hayır. Hayır. Kurtuldum. Son anda kurtuldum.
Kıyafeti değiştirdim. Arkadaşlar hadi herkes suya atlasın. Yanıma gelin. Benim yanıma gelin. Herkes suya atlasın ya. Bırakın bırakın tekneleri bırakın. Gelin yanıma. Gel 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 gel. Bak şu teknenin yanındayım. Gelin abi gelin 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 gelin. Herkes gelsin. Herkes gelsin. Ezme ezme. Lan Sergio. Ne oldu sana? Neredesin? Göremiyorum da. Aa. Yo burada değil. Ya bak hele inmiyor hain insan ya. Arkadaşlar öleceksiniz. Gelin. Gelin gelin. Gelin aşağı gelin, bir şey anlatacağım. Gel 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 gel. Oo iyi dalıyorsun sen bak. Sen yapıyorsun bu işi. Dal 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 dal. Dal dal abi. Bakalım kim dayanacak ya. Tekte mi ölüyorum peki? Ne? Gidiyorum. Evet, takım arkadaşlarım öldü. Sergio yetişemez bu sefer. Kardeşim uyandıramazsın. Bakayım. Uyanıyor mu? Hayır uyanmamalıyım ya. La ölelim ölelim. Ölelim artık. La bırakın beni. Aa araya aldılar. <laughs> Bak bak. O bayıldı, şimdi ben tutuyorum. Benim canım şimdi gidecek mi? Oo arkadaşlar yeni şeyler keşfediyorum. Bakayım uyandırabilecek miyim? Uyandırdım. Ben bayıldım. <laughs> Olaya bak ya. Tuna'yla kaldık bak. Tuna var ya. Tuna'yla kaldık sadece. Tuna da beni alamıyor herhalde. Lan niye kimse ölmüyor? Ha, herkes baygın. Ah be Tuna, geç kaldın. Ben ölürüm artık. Ölür giderim. Aa tutuyor ha. Aa vallahi yaşadım. Tuna şimdi ben onu tuttum. Baksana abi olaya bak. Olaya bak arkadaşlar, ölümsüzlüğü bulduk ha. Aynı anda hemen F'e basmam lazım. Şimdi ben bayıldım. Ben tutulmadım ama galiba. Tuna öldün mü lan? Yok, yaşıyor. Tuna yaşıyor. Tuna anında tutman lazımdı işte. Oo yağma sandıklarına bak. Ah be. Tam da ölümsüzlüğü bulmuştuk lan. Yazık oldu ya. Vallahi yazık oldu. Ah be ah be. <clears throat>